Du- du- duymadım ne dedi?
Yatakhane sohbetlerinde biz de kendi aramızda konuşurken derin Galatasaray diye bir şey var diye konuştuğumuz oluyor.
Sosyal medyada konuşuluyor.
Gerçekten derin Galatasaray var mı diye soruyorum.
Derinden neyi kastediyorsun? Bir defa onu söyle.
Mesela e, devleti derin devlet yönetiyor falan o tarz.
Şimdi tabii bunları hep yakıştırma. Şöyle yakıştırma. Ee, Galatasaray camiası gerçekten Türkiye'deki en büyük ve en önemli camialardan birisi. Elbette ki e, camianın içinde e, duayen kimlikler oluyor. Tecrübesiyle camiaya ışık tutan, tecrübesiyle camianın daha iyi olması için e, çalışan büyüklerimiz, abilerimiz oluyor. E, tabii ben derin lafına fazla katılmıyorum. Ama duayen kelimesi e, camianın içinde yetişmiş, e, camiaya hizmet etmiş kişilerin görüşünün de çok önemli olduğunu düşünüyorum. O maksatla biz her zaman e, geçmiş yönetimlerle, geçmişteki büyüklerle, bu büyüklerimizle, bu işi yapmış abilerimizle her zaman irtibatlı olduk. Bakın ben e, bu çok önemli bir örnektir. Biz e, Florya tesislerini Kemerburgaz'a taşırken Galatasaray'ın geçmişte yönetmiş bütün başkanlarımı davet ettim. Ve onların desteğini istedim. Ve onlar da her zaman benim faaliyetlerime destek verdiler. Elbette ki fikir alışverişinde de bulunduk. Onların tecrübesinden istifade etmek bizim zaten en önemli benim dikkat ettiğim hususlardan bir tanesi. Açılışta hepimiz bir, bir aradaydık ve bu zaman zaman spor programlarında veya yorumcuları dinlediğiniz zaman örnek alınması gereken bir davranış biçimi. Hem geçmişteki başkanlarımızın, geçmişte Galatasaray'a emek vermiş kişilerin orada bulunması, gelmesi, onlarla her zaman istişare etmemiz çok önemli. O itibarla Galatasaray bunu başarmış birisidir. Bunu e, derin Galatasaray diye başka anlama da çekilebilecek bir şekilde ifade etmek çok doğru değil. Geçmişteki tecrübesiyle duayen abilerimizin bizlere ışık tutması da Galatasaray'ın her zaman bütün yönetimler bunu öncelemiştir.
Başkanım merhabalar. Benim iki tane sorum olacaktı. Biri son günlerde çok konuşuluyor. N B A'in Avrupa projesinde Galatasaray'ın adı çok geçiyor. Ee, orada olabilir miyiz? Öyle bir durum var mı? Öyle bir durum varsa son yıllarda bütçe olarak rakiplerimize göre çok izliyoruz basketbolda. Galatasaray eğer bu projenin içinde bulunursa Bütçe arttırımına gider mi? Daha rekabetçi bir takım ortaya çıkar mı? Birinci sorum bu. İkinci sorum da siz de çok bahsettiniz hayal konusunda. İnsan hayal etmeden yaşayamaz. Son günlerde yine çok adı duyuluyor. Ee, başkanım biz Messi'yi Galatasaray formasıyla
Transferi soruyorum.
Bir de ben
Messi ne dedim bir daha söylesene. <laughs>
Messi haberleri sosyal medyada çok ön plana çıktığı için öyle bir gündem var mı diye sormak istedim.
Şimdi Galatasaray'ın e, futbol, Galatasaray futbol takımının bu dönemdeki e, en başarılı olduğu noktalardan bir tanesi yapmış olduğu transferler. Gerçekten çok fazla transfer yapmadık ama ihtiyacımız olan nokta takımı bir defa muhafaza ettik. Üst üste üç sene şampiyon olan takımın omurgasını, özellikle takımın tümünü muhafaza ettik. Ve transferlerle de başarılı bir takım kurduğumuza inanıyorum. Şimdi tabii çıtayı da çok yükselttik. Çıtayı da çok yükselttik. Ee, Türk futbol tarihinin en yüksek montanlı transferini yaptık. Tabii transferin ilk günlerinde e, Galatasaray Spor Kulübü'nün ekonomik yapısının bu transfer için uygun olmadığı gibi birçok eleştiri aldık. Ama bugün itibariyle gördük ki Galatasaray'ın geldiği ekonomik seviye bu transferleri yapmak için mümkün, müsait. İkincisi, yaptığımız transferlerin, yani özellikle son dönemde yapılan transferlerin hepsi de Galatasaray'ın başarı çizgisini daha yüksek seviyelere çıkardı. Onun için bugün rahatlıkla o soruyu soruyorsun. Yani Messi gelecek mi? İnsanların aklına Messi şeyi düşüyor. Ee, elbette ki biz bütün bunları yaparken şunu hiçbir zaman e, ihmal etmiyoruz. Sürdürülebilir bir finansal yapı yakaladık. Bu yapıyı bozacak hiçbir faaliyetin içine girmiyoruz. Bugün yaptığımız işler hepsi e, finansal kapasitemizin içinde kalmaktadır. Onun için e, iyi bir takım kurduk. İnşallah e, özellikle Avrupa kupalarında da hedeflerimiz var. Bu hedeflere e, ulaşmak için de gerekeni yapacağız. Bilmiyorum eksik kaldı mı sorunun söyleyeyim.
Birkaç soru var.
N B A, N B A
Efendim?
N B A'nin Avrupa projesine Galatasaray'ın dahil olup olmayacağını.